Kurtuluş Savaşımızın Başkomutanı ve Cumhuriyetimizin banisi Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü ebediyete irtihalinin seksen yedinci yıl dönümünde rahmet ve şükranla yad ediyorum. Selanik Belediyesi tarafından bin dokuz yüz otuz yedi yılında Atatürk'e hediye edilen bu kıymetli yapı, on Kasım bin dokuz yüz elli üçte onun ebediyete irtihalinin on beşinci yılında müze olarak tüm dünyaya kapılarını açmıştır. Bugün ise bu tarihi mirası korumak ve gelecek nesillere aslına uygun bir şekilde aktarmak için Türkiye Cumhuriyeti Kültür ve Turizm Bakanlığımız himayelerinde Türk İşbirliği ve Koordinasyon Ajansı Başkanlığı tarafından yürütülen kapsamlı restorasyon ve tefşir tanzim çalışmalarının tamamlanmasının gururunu yaşıyoruz. Bu proje yalnızca bir restorasyon projesi değil, tarihe, kimliğimize ve değerlerimize sahip çıkma bilincinin bir yansımasıdır. Temel amacımız bu evin ruhunu yaşatmak ve bin dokuz yüz elli üç yılındaki özgün tefrişine sadık kalarak ziyaretçilerimize bir Türk evi atmosferi sunmaktır. TİKA olarak yalnızca Selanik'te değil, Cumhuriyetimizin banisi Atatürk'ün hayatına ilişkin farklı coğrafyalarda da projeleri hayata geçirdik. Bu projelerle de Atatürk'ün hatırasını yaşatıp gelecek nesillere aktarıyoruz.